Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlerle beraber bir story oyununda beraberiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce sizlere bir şey de duyurmak istiyorum. Bir şeyi duyurmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada öncelikle ne zaman video çekeceğim belli oldu arkadaşlar. Hangi günler video gelecek onu da belirledim arkadaşlar. Arkadaşlar Cuma, cumartesi, pazar günleri gelecek arkadaşlar videolar artık düzenli bir şekilde cuma, cumartesi, pazar günleri gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık düzenli videolara başlıyorum. Şuradan hemen bir abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini sizin benim videolarımdan haberdar olmanız için koyulmuş bir buton. Şimdi arkadaşlar fazla fazla boş yapmayalım. <laughs> Hemen videomuza geçelim. Kesin ben yine başta bir boş yaptım, reklamı falan yaptım. Ama arkadaşlar gerçekten bu arada düzenli videolar çekmeye başlayacağım artık. Söylemişimdir zaten. Cuma, cumartesi, pazar günleri düzenli bir şekilde video gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi hemen seçelim. Kit diyelim. Kit dedik. Ben buradan neyi seviyorum? Tabii ki de cipsliyi seviyorum. Çünkü otomatik olarak bizim canımız yeniliyor. Lin tipe bak. <laughs> Böyle bir tipimiz var. Hayır. Keşke oraya girseydim. Hemen buraya girelim. Kalabalık daha güzel oluyor arkadaşlar. Böyle koltuklar hep dolu olsa mükemmel olacak. Hemen devam edelim. Adamlar gelsin. Evet arkadaşlar, girince ben tekrardan başlatırım videoyu. Evet gidiyoruz hadi. Evet gözümüz karardı, hemen gidiyor muyuz? Gidiyoruz sanırım. Ne oluyor? Evet gittik. Broken History. Sesimi kesme history yani. Sesimi kesme hikaye. Şey gibi. İşte aynı o şey gibi. Bilmiyorum dizinin adını. Hiç izlemedim çünkü. Şunu çok sinir oluyorum. Şunu çok sinir oluyorum. Oluyorum. Konuşmayı unuttum. Evet girdik arkadaşlar. Oyun çok tehlikeli. Anam. Aha elma. Elma aldım. <laughs> Bu arada oyunda yemek acayip önemli arkadaşlar. Hemen böyle arayalım. Yemek falan. Araştırma süresi veriyormuş bize. Öyle dedi abimiz. Burada yemek tarifleri. Ben bakmayayım çünkü ben bebeğim. Büyük abiler hazırlayacak bunları. 20 dolarımız var. Üf. Türkiye'ye kaç kardeş. Bırak burayı.
Aha, kurabiye buldum. Aldım. Çok iyi. Şimdi nereden? Buradan gidiyoruz. Buldum. Buldum, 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 buldum. Bu arada hiç fark etmiyordum bunları. Oyunda bayağıdan beri oynamıyorum. Birazcık biliyorum tabii ki de. Aha, atladım. Yeah. Yeah boy. Evet, atladık. Aldık bununla, ben bayağı bir yemek topladım. Sadece orada elma var sanırım. İki tane koymazlar diye düşünüyorum. Başka nerede var? Burada şey sayıyor. Haberlerin başlamasını sayıyor sanırım. Yani hep böyle bir şeyler oluyor yani arkadaşlar. Şuraya açayım. Bunu açayım. Bunu açayım. Aha, buldum. Tekte. Tekte değil aslında. Siz tekte olmuş gibi görün. Evet. Çoğu yere gittim. Kızlar odasına gitmedim. Evet. Kızlar odasına gitmedim. Oraya da bir bakayım. Ha, yeşil oda da varmış. Bakalım kızlar odasında bir şeyler var mı? Çoğu yerde vardı ama burada kız odasında var mı? Aga be, kız odasında yok. Başka bir yerde var mı? Ay. Yok. Kız odasında hiçbir şey yok. Şuraya da bakalım. Yok. Evet. Kız odasında hiçbir şey yok. Şimdi yeşil oda, green oda çok severim. Hemen yatayım şuraya. Evet. Ben hep yeşil odada. <gasps> Dolar buldum. Dolar buldum. Hayır. Ya abi, dolar buldum ben orada ya. Ne demiş? Herkes yataklarına aynen. Dinner gece arkadaşlar. Gece oldu, herkes yataklarına sanırım. Öyle bir şey diyor. Hemen yatalım. Ama şuradaki doları alacağım. <gasps> Doları çalmışlar. Abi ben tek başıma yatıyorum yalnız. Olur. Aa, baga girdi farem. Abi yapma be. Ben tek başıma yatıyorum. Gel abi. Gel. Ha, sağ ol abi. Valla ben korkuyorum abi yani. Tek başıma yattım. Dolarımızı al. Dolar aldım. Tamam, yatayım abi şimdi. 30 dolarımız oldu. Şu an çok tehlikeli bir yerde yatıyor. Aa, please diyor. Ana yalvarıyor. Ana pizza söylemişler. Door kapı çaldı. Pizzalar gelmiş demiş. Öyle diyor. Tamam şuraları da bir açayım ben. Benim umurumda değil bu arada pizzanın gelmesi. Pizza zehirli mi bilmiyorum. Burada sadece dolar var sanırım. Abi ya ben korkuyorum ama. Gelecek bize değil mi? Sen kızsın oğlum, burada ne işin var?
Yeşil oda karışık. Şu abimiz ne? Abi yok. Abla. Abla yardım et abla. Yanım. Abla ne oluyor? Ana. Bismillah. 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 Ana ne oluyor? What? Hapidi ne oluyor falan dedi herhalde. Bilmiyorum çünkü hiç. Televizyonlara bakın demiş. Koşuyorsun televizyonlara bakın. Evet. Televizyona böyle bir şey. Abi TV yazıyor. Dur be. Kafa aynen dedim. Arkadaşlar işte skip skip abi. Yok ya skip değil. İzleyelim, hayır. Skip'imi geri alıyorum. İzleyeceğiz. Evet bunlar sanırım soymuşlar bankayı. Arabaları gasp ediyorlarmış. Evet. Skip dediler kesin. Evet. Korkuyor bizimki nokta nokta dedi. Obby nothing bilmiyorum. Bad biliyordum ya. Hadi uyumaya gidelim. Sleep uyuma. Bilmiyorum ki ya. İngilizcem var mı benim ya? Az buz var da. Kediye bas diyor. Bastım. Aa, kediye basınca canım gitti ya. Ben sana zaten neden güveniyorum ki? Ya abi ben tek başımayım ama ya. Yeşil seni satmak zorundayım. Pembe odaya geçeceğim. Buraya yatamıyor mu? Ha yattım evet. <laughs> Evet. 20. Abi abi hayır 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 bas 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 bas. Abi yapma be. Yapma be abi. Abi yapma. Allah rızası için abi. Abi yapma ya. Yapma abi. Kaç. Kapı açık değil. Sadece kaç. Sadece kaç. Sadece kaç. Ananı satayım. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Kaç. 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 Ölmemem lazım. Zıpla sadece. Zıpla sadece. Zıpla sadece. Abi büyük. Evet al. Al hemen al al. Yani büyüklerin yanında durmamız lazım arkadaşlar. Ben sadece durduğum odayı yapayım. Siz burada durun. Ben sadece durduğum odaya gideyim. Yoksa biz baya kötü olacak yani benim için de arkadaşım için. Abi karanlık olma, karanlık olma, karanlık olma. Sen karanlık olma. Kapı. Hayır. Anam. Hayır. Cipsimi yedim yanlışlıkla ya.
Şurada da var. Basılmıyor. Hı, bastım. Şurada da, şuraya da koy. Şuraya da tamam. Birinci camımız kapandı. İkinci camı da kapatırım inşallah. Koş abi al. Hayatım böyle. Hayatım böyle 10 numara. Yeah, kapattık burası. Buraya gelme ihtimalleri düşük şu anda. Gidelim başkalarına. Yeşil odaya yardım edelim. İşte bak bak bak, kocaman yer var bak. Kocaman yer var. Herkes burayı boş bırakmış. Adamlar buraya gelecek. Mantıken adamlar buraya gelecek yani. Kocaman cam. Ben olsam buraya gelirim yani. Katil olsam yani. Katil değil. Aynen katil bunlar doğru. Bunların başkanları da var. Az buz kapatamıştı şurayı ya. Değil ama bize yeşil oda da yakın bize. Gece olacak sanırım. Aa farm. Hı. Takılıyor bazen de. Yeni aldım ama. Aa korktum ha. Bu adam da sabah da mı geliyor ki dedim. Şuradaki yani noob var ya arkadaşlar o. Aha tamamladık. Burası da tamamlandı. Bizim oda da tamamlandı. Tamam. Güzel oldu güzel. Mükemmel yaptık. Karşı odayı bir de bu odamızı yaptık arkadaşlar. Şimdi Viral abla. Sen şuraya geç. Aha Viral abla bizim orada. Ben buradayım zaten. Arkadaşlar yani sleep dedi, hadi uyuyalım dedi. Kent. Kent neydi lan? Kent yapamamak edememekti. Uyuyamam demek. Aynen. Şimdi pizzamızı alalım. Şimdi şu, bilen kişi vardır illa. Ha, bir kişi gelmeyecek. Anladım. Bana mı gelecek? Kime gelecek? Bana geldi. Aha bana geldi. Ha bana geldi. Yeah boy. Çok iyi. Şimdi yiyorum bu abi. Tamam yedi. Ben saklayacağım.
Abi siz dövün ne dövün. Oho buraya kaç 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 kaç. Ben kendi yerime gideyim ben. Pink odaya gideyim. Pink. Tutulmuş ya. Yatayım ben. Yatınca artı 10 can alıyoruz. Çok iyi, benim şu anda canım mükemmel. Go to bed. Yatağa. Yatak aynen. Yatağa gitmek. Ben tek başımayım yalnız. Ablalar gelin. Abi yapma, tek başıma olmayayım ben bak. Yapma etme. Yapma, gel buraya. <laughs> Ya ben geliyorum. Adam kaçıyor. Ya anlamıyorum ki. Bende mi uğursuzluk? Evet, bende uğursuzluk var büyük ihtimal. Ya bak korkuyorum ben. Bizim buraya girecek kesin ya. Tek başımayım abi ben ya. Hadi. Korkuyorum. Ne yazmışlar? Police demiş. O eski zaten. Abi ya. Sabah oldu. Bize gelmedi. Abi blue. Mavi odaya baskın yapılmış. Abi zaten orası sağlam değildi ya. Sağlam değildi abi zaten sizin bura. En sağlam olmayan arkadaşlar. Tertemiz oldu. Head those windows. Windows ne lan? Kapı demiş. Kapının oradaki cam kırılmış. Ve kapı da açılmış. Broken. Boston door left open. Sağdaki open. Kapıdan geliyorlar demiş herhalde. Koş. Neredeyse. Ne yapacağız? Saklanacağız. Evet. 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 Gir abi gir. Evet. Aha geliyor. Bu adam adım atınca neden titriyor? Abi şimdi ben korkmaya başladım. Elim çarptı bu arada mikrofon. Ben korkmaya başladım şimdi. Abi gelecek misin? Geliyor. Diyor abi şunu, beni dövme ama. Geliyor gidiyor gidiyor gidiyor. Bakma buraya. Gelme, git oradan. Git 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 git.
Kevin Halser bilmiyorum. O kadar. Aa! Ha, çıktı herhalde. Az kişi kaldık. Run kapıya doğru kapıya doğru koşun demiş. Run demiş, kaçın. Kedi senin burada ne işin var? Aha, tırmağı aldı. Ben neyi alayım? Elmayı alayım. Roket ne işimize yarayacak bizim ya? Alın arkadaşlar, herkes bir şey alsın. Herkes bir şey alsın. Savunmamız lazım. Bu arada